Sonunda Raid'in BBL klavyesini denedim.
O zaman kutumuzu açıyoruz. Evet.
Evet, siz klavyeyi görürken böyle bazı anlatımlarını da yapayım. Raid V75, W75 artık nasıl telaffuz ediyorsanız zaten iki farklı versiyonuyla sitede satılıyordu. BBL ile olan sponsorluklarından dolayı BBL temalı da bir versiyonunu, edition'ını geliştirmişler. Açıkçası BBL'in rengi 3 klavye arasında benim en çok sevdiğim oldu. Zaten thumbnail'lardaki fontlardan anlarsınız. %75 bir klavye 8000 Hz'e kadar desteği var. V75'in BBL versiyonuyla birlikte yeni Raid Flow switchleri kullanmışlar. Bu switchlerde hafif basma ve yüksek hassasiyete sahipmiş. Benzer tarzda klavyelerde olduğu gibi tuş basma hassasiyetinizi, böyle algılama hassasiyetinizi de değiştirebiliyorsunuz. Bunun için de zaten çok basit bir şekilde tarayıcı uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz bunu. Klavyenin sayfasından sürücüye tıklıyorsun, seni sayfaya atıyor. Ardından bütün zaten ayarlar orada, çok basitçe halledebiliyorsun. O yanında güzel olmuş. Tuşların sesini merak ediyorsanız kısaca şöyle. Yani fırsatınız varsa denemenizi, kullanmanızı öneririm yani. Benim hoşuma gitti. Aynı zamanda Raid Sports'a yuko koduyla birlikte indirimli bir şekilde de bu klavyeyi satın alabilirsiniz. Kullananlar varsa mutlaka yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum.